Evet arkadaşlar, çekiliş tarihi geldi genç arkadaşlar, özellikle genç arkadaşlar. Şimdi çekilişe geçmeden önce size bir takım bilgiler vereceğim. Bu bilgileri ben size söyleyeyim, ileride duymadım demeyin. Çünkü işlediği suçlardan ötürü cezaevine düşen genç kardeşlerimiz var. Bunlara soruluyor, diyor ki yani bilseydin yapar mıydın? Onlar da diyor ki bilseydik kesinlikle yapmayız. Mesela kuş hırsızlığı en az 3 yıldan başlıyor arkadaşlar. Bunun içine mala zarar verme, birden fazla kişiyle bu suçu işleme, konut ihlali gibi suçlar da eklenerek bu ceza artıyor. Biz buna ne diyoruz? Kümes patlatma. Nasıl çok havalı bir laf değil mi? Yani kümes patlatma çok havalı bir laf. Ama öyle değil arkadaşlar. 3 yıldan başlıyor. Kapkaç ve gasp en düşüğü 6 yıldan başlıyor. En az 6 senesi var. Cinayet, müebbet. Yani bir insanı kasten öldürürseniz, canına kıyarsanız ömür boyu cezaevinden çıkamazsınız. Uyuşturucu satıcılığı en az 8 yıl. Eğer kullanıcıyım diyorsanız, yani uyuşturucuyu satmıyorum ben kullandığınızı ispatlarsanız eğer, çok zor o da. İlk önce denetim serbestliğine gidip imza atıyorsunuz belli bir süre. Tekrar aynı fiili işlerseniz 1-2 yıl cezaevinde kalıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunu niçin anlattım? Birçok genç arkadaşımız bu suçların cezasını bilmeden bu fiilleri işliyor. Tabii bunda ülkemizde yayınlanan filmlerin de etkisi çok büyük. Yani böyle çeteye, mafyaya özendiren filmler var ülkemizde maalesef. Ve RTÜK de bunlara ses çıkartmıyor. Milli Eğitim Bakanlığı bunlara ses çıkartmıyor. Adalet Bakanlığı sadece cezaevi yapıyor şehir şehir. Adalet Bakanlığı'nın görevi Türkiye'nin her yerinde cezaevi yapmak değil arkadaşlar. Adalet Bakanlığı suçu düşürecek faktörler, suçu düşürecek eğitimler vermek zorunda gençlere, özellikle gençlere. Bizim Birol Karalı kanalı olarak da amacımız bu zaten. Yani gençlere hayvan sevgisini aşılayarak onları kötü alışkanlıklardan, kötü arkadaşlıklardan uzak tutmaya çalışmak. Tabii ben bu yolda, Birol Karalı bu yolda yalnız değil. Amerika'dan Merih Engin kardeşim var. Rusya'dan, Moskova'dan Kadir kardeşim var. Karslı Kadir. Bu arkadaşlarımız gibi vatanseverler kanala destek oluyorlar, para veriyorlar. Diyorlar ki Birol gençlere kitap al, gençlere ayakkabı al, gençlere hayvan al. Yeter ki kötü alışkanlıklara düşmesin. Mesela Kocaeli'nden Kanaryacı Ali abimiz var. Cüneyt kardeşim var Kocaeli'nden. Kocaeli'nden Nurettin Bağaç kardeşim var. Ordu'dan Göktürk kardeşim var. İzmir'den Atalay kardeşim var. Gebze'den postacı, beyaz Rus postası besleyen Hasan kardeşim var. Oruç abi var. Almanya'dan Alfox Ömer abi var. Yani Birol Karalı kanalına destek olan bir sürü insan var ki amaçları gençler kötü yola düşmesinler, kötü arkadaşlıklar, kötü alışkanlıklar edinmesinler diye. Siz ülkemizin geleceğisiniz. Bugün Birol Karalı kanalından etkilenerek ileride doktor olacak, mühendis olacak, milletvekili, bakan olacak gençler var. Veya sanayide çalışıp usta olacak gençler var. Bugün biz size yardımcı oluyoruz. Biz tabii böyle kalmayacağız. Yaşlanınca da siz bize yardımcı olacaksınız. Siz bizim elimizden tutacaksınız inşallah. Şimdi buraya kitapları getirdim arkadaşlar. Çekilişe katılıp da çekilişten kuş çıkmayan arkadaşlara ben kitap göndereceğim. Tabii Ahmet Yusuf'un telefon numarasını vermiştik. Kitap isteyen arkadaşlar, benden imzalı kitap isteyen arkadaşlar tekrar aynı numaraya açık adreslerini yazsınlar. Birol abi kitap istiyorum diye. Mesela Balıkesir Bandırma'dan İpek kardeşim 14 yaşında. Bu şekilde mesela yazmışım. Yani ona çekilişten çıkar veya çıkmaz bilmiyorum ama bunlar iki kardeşler. Kardeşinin adını bilmiyorum. Erkek kardeşinin adını. Ben onlara her halükarda bir kitap göndereceğim. Onları çünkü çok sevdim. Yani dediğim gibi siz ülkemizin, vatanımızın aydınlık yüzleri olacaksınız. Bu ülkeyi, bu memleketi daha üst seviyelere çıkartacaksınız arkadaşlar. Şimdi çekilişe geçelim isterseniz hep birlikte. Mesela yine Adana besleyen Nuh Yıldırım kardeşim var. Burada Gebze'de Limak AŞ'de çalışıyor. Kümesin en güzel kuşlarını veriyor mesela. Örnek veriyorum, aklımda unutmamışken söyleyeyim ki gençler kötü arkadaşlıklar edinmesinler diye. Yani size destek veren çok insan var. Lütfen bu emekleri boşa çıkartmayın. Birol abinize, Birol Karalı kanalına ses verin arkadaşlar. Bu ülkede uçağa düşerken uçaktan atlaması gerektiği halde tüyü bitmemiş yetimin hakkı var diye son saniyeye kadar uçağı kurtarmaya çalışıp şehit olan askerlerimiz var, pilotlarımız var arkadaşlar.
Şehit edileceğini, öldürüleceğini bile bile terörün olduğu yerlere gidip öğretmenlik yapan öğretmenlerimiz var. Lütfen bunların emeklerini, bu insanların emeklerini zayi etmeyin. Size verilen umutları, size verilen emekleri zayi etmeyin. İleride büyük insanlar olun, okuyun. Size kitaplardan başka hiç kimse dost, arkadaş olamaz arkadaşlar. Sizin en yakın dostunuz, en yakın arkadaşınız her zaman hayvanlar ve kitaplar olsun. Size çünkü tek doğruyu kitaplar gösterir. Şimdi çekilişe geçelim. Heyecanlandım. Ben de heyecanlandım. Bakalım. İnanın çok büyük emekler var. Yani çekiliştir, kuşlardır, işin maddiyat tarafı var. Şimdi ilk talihlimizi çekiyoruz arkadaşlar. Mardin Derik, Şehmuz Yaka. İlk talihlimiz bu. İkinci talihlimizi çekeceğiz şimdi. Şuraya kaçmasınlar. Şuradan bir tane daha çekelim. Bakalım. Şanslı talihlimiz kim? Ordu Soner. Ordu Soner. Bir tane daha çekelim arkadaşlar şuradan. İstanbul Alican. İstanbul Alican. Arkadaşlar çekilişimiz bitti. Tekrar hatırlatayım. Çekilişten bana çıkmadı diye üzülmeyin. Mutlaka Birol abiniz bir gün sizi de elini uzatacaktır. Bir gün sizle de irtibata geçecektir. Dediğim gibi kitap isteyen arkadaşlar kısaca kitapları da tanıtayım. Mesela burada ilkokul seviyesindeki arkadaşlar için İngilizce kitaplar var. Eğitim kitapları var İngilizce. Mesela yine burada arkadaşlar İngilizce kitaplarımız var ilkokul seviyesi için. İlkokuldaki arkadaşlarımız için burada İngilizce kitaplarımız var. Ondan sonra burada Atatürk ve silah arkadaşlarının kitapları var arkadaşlar burada. Atatürk ve silah arkadaşlarının kitapları var. 1000 yıllık hesaplaşma Lozan, Fevzi Çakmak, Refet Bele, Ondan sonra burada mesela şu buraya koyalım. Burada değişik kitaplar var. İşte Türk basını mesela Müslüman bilim adamları var burada. Nazım Kurtoğlu, Ahmet Yesevi var. Ahmet Yesevi hocamız var. Ondan sonra burada değişik kitaplar var arkadaşlar. La Fontaine'den masallar var burada arkadaşlar. İlkokul ve ortaokul seviyesindeki arkadaşlara. Burada daha büyük yazınlar var. Mesela Dostoyevski'den Budala var. Yaşı büyük olan arkadaşlara. Sefiller var. Victor Hugo var. Dünya klasiklerinden. Ne bileyim. Dan Brown, Melekler ve Şeytanlar var. Burada çok değişik kitaplar var. Yani bütün arkadaşlarımıza Namık Kemal'den eserler var. Nabizade Nazım var. Zehra isimli bir kitap var burada. Bunların çoğunu ben zaten okudum. Arkadaşlar ben aynı zamanda üniversite mezunuyum. 4 senelik fakülte mezunuyum. Biz bu seviyelere gelebilmek için okulumuzu okuduk, bitirdik Allah'ın izniyle. Elimde birçok belge var, ehliyet var. Dediğim gibi çevrenize, annenize, babanıza, vatanınıza hayırlı evlatlar olmak istiyorsanız mutlaka okumanız lazım. Mutlaka okumanız lazım. Çok okumanız lazım ki doğruyu yanlışı anlayasınız. Ben çok uzatmayayım, sıkıcı olmasın. Kitap isteyenler Ahmet Yusuf'un telefonuna açık adresini yazsınlar. İnşallah başka çekilişlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Herkese, herkese iyi günler dilerim. Sevgiler, saygılar.